Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu gece çok kritik bir seviyeye geleceğimiz için videoyu hemen yüklemek kararı aldım. Yani sizleri de bilgilendirmek istedim. Telegram üzerinden bilgilendirdim aslında ama anlamayan arkadaşlar olmuş. Hemen bir video çekmek istedim açıkçası. Hemen başlayalım. Bakın gördüğünüz gibi sekiz Ocak'tan itibaren biz bu böyle bir kanal yapısı oluşturduk. Bitcoin'in günlük grafiği bu arkadaşlar. Dikkat edin. Günlük grafiğinde alt bandını denedikten sonra hep üst bandını deniyorduk. Fakat şurada alt bandını denemeden yeniden orta banda geldik ve orta banddan red aldık. Reject yedik. Red yedik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun orta bandı yaklaşık olarak alt bandı pardon yine aynı seviyeye denk geliyor. Bu da bize çift dip senaryosu oluşturuyor. Çift dip yükselişlerin habercisidir arkadaşlar. Çift dip formasyonu görürseniz yeniden fiyatların artacağını düşünebilirsiniz. Ve de bu bize, yani ben yaklaşık olarak şöyle bir hareketler bekliyorum açıkçası. Bunu da Nisan'a kadar süreceğini düşünüyorum. Aynen bu şekilde Nisan'ın ortalarına doğru biz yeniden Bitcoin'de yetmiş dört bin yetmiş beş bin seviyelerini göreceğiz. Altcoin'lerde de devasal yükselişler görebileceğimizi ben düşünüyorum. Ama öncelikle şu kritik günleri atlatmamız gerekiyor. Bunun ben benim hedefim şu an için kısa vadeli yatırımcı için. Yani parası on gün sonra gerekecek arkadaş için. Yani uzun vadeli için hiçbir sorun yok. Bence bir buçuk ay, maksimum iki ay sonra parasını amorti edecektir. Yani çıkaracaktır, kar bile bırakacaktır uzun vadeli yatırımcı. Ama parası şu an gereken, çok zor durumda olan arkadaşlar için bu videoyu çekme kararı aldım. Şunu bir silelim. Neden silemiyoruz? Evet, sildik. Ee, şimdi bir de düşüşü kuvvetlendiren bir diğer senaryo da şu arkadaşlar. Bakın R S I elliyi denemek üzere. Hala denemedi. R S I elliyi denediği noktada büyük ihtimal şu kanalın altı olacaktır. elli altına atarsa zaten kırk, kırk bine kadar bir yolculuk başlar. Onu da söyleyeyim, yani bu R S I ellinin tam tutması lazım. Şu kanalın alt bandında tutulması lazım ki ben tutulacağını düşünüyorum. Geçen defa da buradan tutuldu. Alttaki emirler büyük ihtimal artık şuradaki dipte diye düşünüyorum ben. Buradan da buraya gelirse de long, long pozisyon açarım ve altcoin'leri de Bitcoin bu seviyelerdeyken toplamaya başlarım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Grupta yine açıklamamızı yaparım. Telegram grubuna herkesi davet ediyorum. Ücretsiz tamamen yorumlara atacağım. Oradan gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü kritik olarak saatlik kapanış, günlük kapanış orada bilgilendirme yapıyoruz. Şimdi bir de arkadaşlar düşüşü kuvvetlendiren bir diğer senaryo şu maalesef ki. Onu da göstermek istiyorum. Fiyat dipleri bir artış gösterirken R S I dipleri bir azalış gösteriyor. Bu negatif uyumsuzluktur ve düşüşü kuvvetlendirir. Bu da düşüşü kuvvetlendirdiği için şöyle bir senaryo ile karşılaşabiliriz. Onu da söyleyeyim. Yine bu şekilde olabilir. Peki bir şekilde diğer bir, e, diğer bir grafiğe de bakalım. Sonra son ihtimalleri de konuşacağım. Arkadaşlar bakın. Bunu da silelim hemen. Ee, Çok pardon. Evet. Şuraya aldığımız zaman bakın arkadaşlar, D X Y'ye baktığımız zaman, dolar endeksine baktığımız zaman çok kritik bir seviyeyi kırdı. Bu, bu direnci kıramıyordu önceliğinde. Yani öncesinde buraya kadar gelebiliyordu. Bugün çok kritik bir şekilde bu direnci kırdı. Dolar endeksi bizde ters çalışır arkadaşlar. Yani bu bilinir her şekilde, kripto paralar dolarla ters çalışır. Para dolara kaydığı zaman kripto paralar değer kaybeder. E, dolar düştüğü zaman da kripto paralar genellikle değer kazanır. Bu şekilde yorumlanır. Bakın bu saat üç mumunda bu da kapanacak. Eğer ki bakın Bitcoin kırk sekiz bin yedi yüz civarına ge- gelirse Bitcoin düşüş senaryosu iptal olur. Yani kırk sekiz bin yedi yüz civarında gelirse. Bu da aynı şekilde doksan bir nokta yani doksan bir nokta beşin altında bir kapatma yaparsa bu da artık yani retest değilmiş. Bu deriz fake out deriz. Yeniden düşüşe geçer. E, kripto paralar yeniden artışa geçer. Bu da bir diğer senaryo. Unutmayın arkadaşlar, dolarla biz çok bağımlıyız. O yüzden dolar grafiği habire bir ekranınızda açık olması gerekiyor açıkçası. Eğer ki bakın bu dolar buradan retest hamlesini başarılı bir şekilde yaparsa doksan ikiye kadar yolu var. Bu da kripto paralarda yani beklenen düşüşü getirir. Onu da söyleyeyim. Açıkçası e, dolar güçleniyor. E, sebebi de şu arkadaşlar, faiz artırımı olmuş. İnsanlar kesin kazanç olarak görüyor bunu. Artık yani dolara doğru kaymaya başlandı faiz olarak e, daha çok yararlanmak için. Bir de bakalım. Dediğim gibi şeye bakalım, pardon. Hmm, B T C şuradan X B T U S D. Evet, ben çok grafik kullanıyorum da hepsinde ayrı bir çizimim olduğu için bu silmeye de kıyamıyorum. Evet, dediğim gibi Bitcoin'de kritik seviye nedir? Peki ona da bakalım. Ribbon, Ribbon desteğimiz yaklaşık olarak kırk sekiz bin yedi yüz civarında bir kapatma. Yani kırk sekiz bin yedi yüz, kırk sekiz bin sekiz yüzün üstüne atarsa deriz ki tamam, bu senaryo bitti. Bu senaryo biterse ne olur? Bu senaryo biterse de şunu yapmaya çalışır bu defa. Yani bir kere daha şu orta bandı denemeye gider. Onu da söyleyeyim. Kesin düşüş diye bir şey yok. Biz kapanışlara göre oynayacağız. Orada birbirlerini yiyecekler. Gece üç kapanışı çok önemli. Gece üç kapanışında siz de dikkat ederseniz aşırı volatilite olur. Yani fiyat bir anda artar. beş yüz dolar artar, bir anda dışarıya çıkar. Zaten şu mumlar var ya, zaten e, o mumlar hep kapanışlarda olur bakın. Dikkat ettiyseniz bu mumlar son anlarda karar değiştiren insanların eserleridir. Ve veya da böyle büyük oyuncuların müdahale ettiği yerlerdir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Altcoin'ler için de bakın unutmayın. Bitcoin aşağıya giderse aşağıya gider. Yukarı giderse biraz zorlanır ama bakın Bitcoin yataya bağladığı zaman, Bitcoin yükseldikten sonra yataya bağlarsa biz altcoin'lerde hiçbir sorun yok. Yeniden yükselişi göreceğiz. Ama Bitcoin böyle bir yükselip bir aşağı giderse altcoin'ler kan ağlamaya devam eder. Bu değişmeyen bir gerçek. Bunu da söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. İyi geceler diliyorum herkese. Sizleri bilgilendirmek istedim. Ee, Videoya like atarsanız çok sevinirim. Daha fazla kişiye ulaşsın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.